Dikkat! Hücuma bir dakika kaldı. Hücum borusunu çal!
Ramazan, hücum borusunu unuttum, nasıldı?
Ben sana öğreteyim.
Öğret canım.
Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da
Yanlış!
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit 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 dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit.
Olur cu kumandanım.
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit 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 dat diri dit dit dat diri dit. Bir türlü hücuma kalkamıyoruz. Boruyla çal şunu!
Olur canım kumandanım.
Hücum!
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
Tandem'den hepinize merhaba. Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan Tandem'in on beş kuşağında bugün e, yine beraberiz ama bugün özel bir gün. E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere, yani bizlere armağan ettiği on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı bugün. E, bir kere daha buradan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını büyük bir minnet ve e, saygıyla anıyoruz. E, bugünkü konuğumuz Ziraat Bankası Erkek Voleybol Takımı'ndan Halil İbrahim Yücel. Merhaba, nasılsınız?
Herkese merhabalar. Herkese öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve e, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Ee, iyiyiz çok şükür. Ee, biliyorsunuz e, ligler sonlandı. Bu durum biraz üzücü ama yapacak bir şey yok. Önümüzdeki sezona bakacağız artık.
Evet, bu konuların hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız zaten ama karantina sürecinde ev nasıl geçiyor sizin için?
Yani yaklaşık bir iki aydır evdeyiz. Ee, sıkıcı geçiyor. Nasıl sıkıcı geçiyor? Spordan uzağız, sevdiğimiz işi yapamıyoruz. Hani antrenman yapamıyoruz. Dediğim gibi benim avantajım evimde eşim, eşimin olması. Onunla zaman geçiriyoruz sürekli. Hani bu bize tatil gibi oluyor aslında. Hani sezon bitti gibi bir şey artık. Hani yaz tatiline biraz daha erken başlamışız gibi.
Evet. Evet, bu süreci en iyi yerinden yakalamaya çalışıyoruz diyelim hepimiz için. Ee, hemen voleybol hayatınıza geçelim o zaman. Sizin voleybol kariyeriniz nasıl başladı?
E, voleybol kariyerim e, lise döneminde başladı. Bir arkadaşımın e, tavsiyesiyle okul takımına seçmelere gitmiştim. E, ondan sonra beden eğitimi öğretmeni seçmişti beni. E, öyle başladı voleybol hayatım.
Lise dediniz. Bu aslında diğer sporculara baktığımız zaman biraz daha geç bir yaş. Bunun dezavantajlarını yaşadınız mı?
Evet. Yani şöyle bir durum var. Ee, Ben Adanalıyım. Liseyi Adana'da okudum. Hani Adana'da voleybol çok gündemde değil şu an. Evet, daha öncesinde e, çok iyi takımlar varmış, çok iyi altyapılar varmış. Ama benim dönemimde çok iyi altyapılar olmadığı için ben okul takımında voleybol hayatına başladım. Tabii ki de geç başlamanın dezavantajı oldu. Yani diğer arkadaşlarıma göre altyapıyı biraz daha yani tam alamadım diyebilirim. Ee, altyapının eksikliğini hala yaşıyorum. Hala teknik konuda sıkıntılar yaşıyorum. Ama bunu düzeltmeye çalışıyorum ve yıl geçtikçe her sene e, farklı bir şey öğreniyorum. Bu da bana katkı sağlıyor. Ama dediğim gibi e, sıkıntısını yaşıyorum tabii ki. Hani büyük şehirlerde voleybola başlamış olsam belki daha farklı olurdu. Belki tekniğimi daha e, iyi alırdım. Hani dediğim gibi yani e, böyle yaygın olmayan şehirlerde kendiniz bir şeyleri çabalamanız gerekiyor. Kendiniz hani tekniği öğrenmeniz gerekiyor. Hani bunun için yani dezavantajlı olduğumu düşünüyorum açıkçası.
Belki diğer arkadaşlarınıza göre daha çok çalışarak bu farkı kapatmışsınızdır. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Yani ben işte, e, benim çocuğum ya da, e, sekiz, dokuz, on yaşlarını geçti, artık bir spor için geç kalındı. Böyle bir şey söylemek mümkün değil o zaman.
Tabii ki de ben o on dört on beş yaşında başladım voleybola. Lise lise birde başladım. Yani kesinlikle hani geç değil.
Peki, hı hı.
Yani çaba, çabayla alakalı bu. Hani o arayı kapatmak için ya çok çalışmanız gerekiyor ya çok yetenekli olmanız gerekiyor. Ben çok çalışanlardanım açıkçası. <laughs>
Bu çalışmanın da karşılığını almışsınız anladığım kadarıyla şu an oynadığınız ya da geçmişte oynadığınız kulüplerden.
Evet, çok, çok.
Peki Adana'dan bahsettiniz. Şimdi, e, siz orada yetişmiş bir sporcusunuz. E, daha küçük şehirlerde şu an yetişen sporcular kendilerini göstermek için neler yapmalılar? Nasıl daha öne çıkabilirler?
Yani açıkçası şöyle bir şey var. Benim dönemimde hani dediğim gibi e, bu kadar önem verilmiyordu altyapıya. Bu kadar hani gençlere teşvik edilmiyordu. Ama biz kendi çabamızla bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştık. Hani e, bir, bir işin ucundan tutmak zorundaydık. Hani ben de voleybolu çok sevdim. Bunun üzerine gittim. Ama şimdi küçük şehir diyoruz. Şu an küçük şehirlerde de birçok sporcu yetişiyor. Yani büyük takımlara gidiyor.
Evet.
Onları seçmeye giden antrenörler var, menajerler var. Yani onlar bizden daha şanslı aslında. Hani dediğim gibi şu an eğer voleybolcu olmak istiyorsan, bunun için çabalıyorsan gayet eee, başarılı olabilirsin diye düşünüyorum.
Evet, imkanlar gün geçtikçe gelişiyor sizin söylediklerinizden anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani bir, dediğim gibi şu an eee, daha gelişmiş durumda voleybol. Eee, Daha çok altyapı oyuncusu bulabiliyorsunuz. Yani onları A takıma yükselmesi için ellerinden geleni yapıyor hocalar, antrenörler. Yani dediğim gibi şu an daha re- revanşlı diyebilirim.
E, peki Adana'da başladı yolculuğum dediniz. Daha sonrasında nasıl ilerledi? Hangi takımlarda oynadınız?
Yani şimdi Adana'da ha, D S Spor Kulübü'nde oynuyordum ben. Genç yaşımın da son senesiydi. Zaten voleybola başlayalı bir iki sene olmuştu. Biz D S Spor Kulübü ile Türkiye finallerine yükselmiştik. Tokat'ta iki bin sekizde Tokat'ta, iki bin yedi veya iki bin sekiz tam hatırlamıyorum. Orada genç finalleri vardı. Orada çoğu takım gel- gelmişti. Arkas, Halk Bankası, Fenerbahçe. Türkiye'nin büyük kulüplerinin hepsi oradaydı. Sonuçta Türkiye finali. Türkiye'nin son dört takımı. Kendi aralarında oynayıp şampiyonu belirleyen son sekiz, sekiz takım. Yani orada Halk Bankası istemişti beni. Tercihimi Halk Bankası'ndan yana kullandım. Altyapıda oraya gitmiştim. Altyapı, altyapım Halk Bankası. Ee, orada P A F takımda üç dört sene oynadıktan sonra A takıma yükseldim.
Peki Ziraat Bankası'na e, transfer süreci nasıl oldu?
Yani Ziraat Bankası'na transfer süreci, ben daha önce buradan önce Maliye Milli Piyango'da oynuyordum. Şu anki Spor Toto adıyla. Hani orada iyi bir performans göstermiştim. Ziraat Bankası da zaten sürekli onlarla maç yaptığımız için hazırlık maçları olsun, lig maçları olsun. Hani belki orada sergilediğim performanstan dolayı ya istemiş olabilirler beni. Hani bana böyle bir talep geldi menajerimden, işte e, antrenörlerden, orada işte bu işlerle ilgilenen e, menajer antrenörlerden. Ben de kabul ettim açıkçası. Sonuçta Ziraat Bankası Türkiye'nin en iyi kulüplerinden. Çok büyük bir kulüp.
Evet.
Yani benim için benim için şans burası.
Evet, kesinlikle öyle ama bir Galatasaray geçmişiniz de var yanılmıyorsam, değil mi?
Evet, Halk Bankası'ndan sonra Arkas'a gitmiştim. Arkas'tan sonra e, Galatasaray'a gittim. Galatasaray'dan sonra Maliye'ye geldim. İşte geçen sene de Ziraat'teydim. Yani Galatasaray geçmişim var iki sene.
Peki bu takıma Hı hı. Peki bu takımlara alışma süreci nasıl oluyor? Tabii ki siz e, bu işi profesyonel olarak yapıyorsunuz ama mesela daha önce oynadığınız e, takımlara karşı oynamak nasıl oluyor?
Yani sonuçta dediğiniz gibi yani profesyoneliz. Yani onu düşünmememiz gerekiyor. O an neredeysek, hangi takımdaysak o takım o takım için çabalamamız gerekiyor. Ya sonuç olarak alışma süreci zor geçmiyor. Yani yıllarca beraber oynadığımız arkadaşlarımız olduğu için bütün kulüplerde hani oraya gittiğimiz zaman hiç yabancılık çekmiyoruz. Yani alışıyoruz birbirimize, kulübe de alışıyoruz. Yani zaten e, içinizde o kulüp için elinizden geleni yapmak gibi bir fikriniz varsa ister istemez oranın içine giriyorsunuz.
Çok güzel. Peki biraz mevkinizden bahsedecek olursak, e, smaçörsünüz. E, daha önce başka mevkilerde oynadınız mı yoksa hep smaçör mü devam ettiniz siz?
Oynadım, oynadım şöyle, e, biraz önce de bahsetmiştim. Türkiye finallerine ben orta oyuncu olarak gittim.
Orada orta oyuncu oynadım. Ondan sonra genç milli takıma e, Kazım Hidayetoğlu o zaman e, ona da selamlar olsun. Kazım Hidayetoğlu genç milli takım antrenörüydü. Beni genç milli takıma aldı. Orada e, smaçörü çevirdi beni orta oyuncudan. Yani bu da benim için <laughs> hayatımın dönüş noktası oldu diyebilirim. Çünkü e, çok boy kapasitem yok. Yani çok öyle iki beş, iki on boyum yok.
Hı.
O yüzden orta oyuncu olarak sıkıntı çekebilirdim üst taraflarda, üst liglerde. O yüzden smaçör olmam benim için avantaj oldu. Ee, bu, bunun için de Kazım Hidayetoğlu bana yardımcı oldu. Hani smaçöre çekti beni. Yani orta oyuncuydum eskiden.
Evet, bu noktada gerçekten antrenörlerinizin, hocaların, e, öneminin ne kadar, e, büyük olduğunu anlıyoruz aslında. Çünkü dediniz ki daha büyük üst liglerde belki sıkıntı yaşabil-, yaşayabilirdim boyumdan kaynaklı. O zaman smaçör olma-, olmanız sizin çok büyük avantajınız olmuş. E, peki oyun içerisinde sizin üzerinize düşen görevler nelerdir?
Yani oyun içerisinde e, smaçöre çok çok görev düşüyor aslında. Manşet alması gerekiyor. Ne bileyim defans, e, blok, atak, servis. Yani takımı toplaması gerekiyor. Açıkçası yani orta oyuncu çok fazla e, yani siz de belki takip ediyorsunuzdur. Hani smaçörler kadar ön planda olmadığı için hani onlar böyle takımı belki çok motive edemiyordur. Yani kendileriyle savaşıyor olabilirler. Çünkü çok fazla top almıyorlar. Hani smaçörler aslında takımı da e, biraz böyle ateşlemesi gerekiyor. Enerji vermesi gerekiyor. Tabii ki orta oyuncular da yapıyor ama hani bunun smaçörün yapması daha önemli bence. Çünkü onun üzerine daha fazla yüklendiği için yük hani hem kendi açısından hem takımın motivasyonu açısından e, bu görevi üstlendiğini düşünüyorum açıkçası.
Peki smaçör havuzunu düşünürsek Türkiye'deki biz, e, smaçör yetiştirme konusunda nasıl sizce? Yani genelde yabancı oyunculara mı düşüyor bu görev? Yoksa Türk oyuncular yeterince görev bulabiliyorlar mı bu mevkide?
Yani şöyle bir durum var. Ha, eskiden smaçör e, çok fazla smaçör yoktu Türkiye'de. Hani e, bir elin parmağını geçmezdi yani. üç beş tane sayabiliyorduk ama şu an çok fazla smaçör var. Altyapıdan gelen çok iyi, çok yetenekli oyuncular var. Hani e, dediğim gibi yani şu an bir takım çıkarabilirsin smaçörlerden en az. Yani sadece smaçörlerle bir takım kurarsan çıkarabilirsin. Çok fazla genç oyuncu var. Dediğim gibi hani altyapı sıkıntısı hiçbiri çekmiyor. Hepsi tekniğini düzgün almış voleybolun. O yüzden alttan smaçör çok fazla geliyor. Ee, ilerleyen süreçte de ligimiz ve milli takımımız bununla ilgili sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Evet, biz de umuyoruz öyle olur. E, ligin iptali kararından bahsettik. E, bu karar siz, e, aktif spor hayatının içerisinde biri olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani açıkçası ben ligin devam etmesini istiyordum. Yani gönlüm ondan yanaydı. Çünkü e, bir senedir e, çabalıyoruz. Bir sonuca varamadık. Ya bunun sonu sonu gelmesini isterdim sonunun. Ama tabii ki federasyonumuzun kararı, kulüplerimizin kararı. Ben de destekliyorum. Hani e, dediğim gibi oynansaydı daha iyi olurdu ama şu şu dönemde e, oynanmaması daha mantıklı gibi geliyor.
Evet, kesinlikle sağlık her şeyden önemli, e, diyoruz. E, peki bu, bu süreci yaşamıyor olsaydık eğer, tabii ki önünüzde maçlar vardı ama normal şartlar altında ligi bu şekilde bitirdiğinizi varsayarsak, e, Ziraat Bankası hedeflediği yerde bitirmiş olur muydu?
Yani şöyle bir durum var. Zaten e, e, üst taraflarda çok puan farkı yok. Hani yani şimdi birinci takım sekizinci takıma da yeniliyor. Yedinci takıma da yeniliyor.
Evet.
Yani herkes birbirini yenebiliyor ligde. O yüzden biz de Spor Toto ile eşleşmiştik. Hani Spor Toto da çok iyi bir takım. Ee, geçen sene orada oynuyordum ben. Hani oranın sistemini biliyorum. Hep savaşan bir takım. Hani ne olurdu bilmiyorum açıkçası. Hani onlar da turu geçip biz de geçebilirdik. Tabii ki bizim hedefimiz ilk dörde girmekti bu sene. Hani e, Allah nasip etmedi. İnşallah seneye daha iyi yerlerde olacağımızı düşünüyorum. Hani dediğim gibi hiç kimse tahmin edemez neyin ne olacağını.
Evet, inşallah diyelim. E, ligden bahsettiniz. Herkes herkesi yenebilir aslında dediniz. O zaman dengeler çok değişik. Biraz erkek ligini, e, genel anlamda düşünecek olursak neler söyleyebilirsiniz? Türkiye'de erkek liginin kalitesi mesela nasıl sizce?
Yani kalite olarak iyi aslında ama dediğim gibi şimdi ha, biz bu sene iki tane maç kaybettik. Yani bir, biri Tokat, onuncu takıma kaybettik. Biri de İ B B'ye kaybettik, sekizinci takıma. Yani dediğim gibi sahada mücadele etmediğiniz zaman hani hiçbir maçı garanti göremiyorsunuz. Hani elbette alacağız bu maçı diyorsunuz.
Evet.
Biz ikisine iki sıfırdan üç iki yenildik. Hani tabii ki çok iyi oynadılar. Bizden iyi oynadılar. Zaten bizden iyi oynadıkları için galip geldiler. Dediğim gibi lig kalitesi iyi. Çok yetenekli genç oyuncular var. Yabancılar da onlara destek veriyor. Hep beraber takımların bir yere gelmesi için herkes mücadele ediyor. O yüzden yani herkes herkesi yenebiliyor bu ligde açıkçası. Bayanlar Ligi gibi değil yani. Bayanlar Ligi'nde mesela üç dört takım puan farkını bayağı bir açıyor, ilerliyor. Geri kalan kalan takımlar alt tarafta kendi aralarında mücadele ediyorlar.
Evet.
Ama erkeklerde kesinlikle öyle değil. Yani Fenerbahçe mesela bir sene önce hatırlıyorum. İlk yarıda onuncuydu. İkinci yarıda biraz toparlandılar. İlk beşinci bitirdiler. Şampiyon oldular mesela. Hani neyin ne olacağı belli olmuyor erkek liginde açıkçası.
Evet, birazcık şunu merak ediyorum aslında. Şimdi yabancı oyuncular için, e, spor kariyerleri boyunca Türkiye'ye gelmiş olmak artık, e, bir artı mı sizce? Sizin de yabancı takım arkadaşlarınız var ya da daha önce oynadığınız takımlarda da, e, olmuştur. Bunun için soruyorum. Türkiye Ligi bu anlamda artık yabancılar için de bir artı mı?
Yani bence artı. Çünkü ülkemiz çok güzel. Yani buraya gelen yabancılar kalmak istiyor, devam ediyor. Çünkü çok mutlular burada. Ha, hani dediğim gibi yani <laughs> Türk yemeği diye bir şey var aslında. Hani hepsi <laughs> hepsi aslında e, bu, buraya kilo alıp gidiyor. Buradan kilo alıp gidiyor. Yani burada bu ligde oynamak zor, bir yandan da keyifli diye düşünüyorum. Hani ben daha öncesinde yaşadığım tecrübelerden e, söylüyorum. Mesela İtalya'da oynamış oyuncular bazen gelip burada oynayamıyorlar bu ligde. Biraz garip geliyor onlara. Ne bileyim, ligin kalitesi mi diyelim artık, atılan servisler mi diyelim bilmiyorum. Türkiye Ligi'nde bir şey var. Yani alışırsanız burada oynarsınız. Buraya alışamıyorsanız burada kesinlikle oynayamıyorsunuz. Yani değişik bir lig.
Gerçekten çok keyifli olduğunu da anlayabiliyorum ama e, biraz antrenör kısmına gelecek olursak, Türk ve yabancı antrenörlerle çalışmış bir biri olarak fark var mı gerçekten?
Yani aslında yabancı antrenörle Türk antrenör arasında yani çok büyük fark olduğunu düşünmüyorum. Sonuç olarak ligimizdeki e, takımların çoğu antrenörleri Türk, işte Galatasaray olsun, Spor Toto olsun, Halkbank olsun. Ya onlar da yabancının yapabildiği işleri yapabiliyorlar. Sadece yabancıların avantajı işte e, Polonya gibi, İtalya gibi, ne bileyim Rusya gibi liglerde antrenörlük yaptıkları için, çok daha iyi oyuncularla antrenörlük yaptıkları için daha tecrübeliler.
Evet.
Hani buraya gelen antrenör oranın tecrübesiyle geldiği için çok rahat ediyor yani. Tabii ki Türk antrenörler de başarılı. Sonuç olarak bu sene mesela Galatasaray'ın antrenörü hani çok iyi bir kadro kurdu. Evet, sonu gelmedi. Belki şampiyon olacaklardı. O, a, Spor'da da aynı şekilde. Spor'un da antrenörü Türk. Halkbank'ın da antrenörü Türk. Bence yabancı antrenör yaptığı işleri Türk antrenörü de yapabiliyor. Sadece onlara şans vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
E, peki sizin aktif spor hayatınız sonrasında antrenörlük gibi bir düşünceniz olur mu?
<laughs> Vallahi açıkçası şöyle bir durum var. Yani ben düşünmüyorum antrenörlük yapmayı.
<laughs>
Yani bilmiyorum, yapamam diye düşünüyorum yani. Ee, voleyboldan sonra e, bu kadar yıl oynadıktan sonra antrenörlüğe dönüş yapar mıyım? Onu hiç bilmiyorum ama şu an isteğim yok açıkçası. Belki altyapı olabilir.
Oyunu
Çocukları çok seviyorum. Çocukları çok seviyorum. Çocuklarla ilgilenmeyi seviyorum. Belki altyapı olabilir. Onun haricinde şu an için öyle bir düşüncem yok açıkçası.
Aslında altyapı gerçekten e, çok daha belki de verimli olur e, diye düşünmek gerekiyor. Gerçekten güzel bir hedef.
Kesinlikle.
E, peki spor hayatınıza başlarken kendinize koyduğunuz hedefler var mıydı? Yani ben şuraya geleceğim, şurada oynayacağım, şunu yapacağım gibi.
Kesinlikle vardı. Yani e, ben dediğim gibi geç başladığım için hep bunun hırsıyla yaşadım. Hani bir an önce kendimi o yukarıya atmak için savaştım. Çünkü geç kalmıştım. Bunun farkındayım. Benden önde olan arkadaşlarım vardı. Bunun için e, çok çaba gösterdim.
Yani hedefim milli takımda oynamaktı. Ee, orada da yıllarca oynadım. Çok mutluyum. Hani bir de e, altyapıdayken, Adana'dayken işte e, hedefim Arkas'a gitmekti. Orayı çok istiyordum, oraya gitmek, orada oynamayı çok istiyordum. Allah nasip etti, orada da oynadım. Büyük takım Galatasaray Kulübü olarak.
Evet.
Hani dediğim gibi bütün hedeflerime ulaştım diyebilirim. Tabii ki de bundan sonra hedefim bitti değil. Hani sonuçta şu an Ziraat Bankası'nda oynuyorum.
Evet.
Burada bir kupa kazanmak istiyorum. Hani buraya geldim. Ee, kulübe bir şeyler vermek istiyorum. Elimden geleni de yapacağım bunun için.
E, peki milli takımdan bahsettiniz. E, milli sporcu olmak nasıl bir his sizin için?
Yani e, milli spor ayrı ayrı bir duygu o. Yani sonuçta bayrak için savaşıyorsun, e, ülke için savaşıyorsun. Bu ayrı bir boyut yani. Bunun lig maçıyla bunun ne bileyim e, Efeler Ligi ile hiçbir alakası yok. Hani oraya git ama o ruh, o, o daha farklı. Hani o bayrağı üzerinizde taşımak çok büyük bir sorumluluk. Hani oynadığım için mutluyum açıkçası. Allah herkese nasip etmiyor e, milli takımlarda oynamayı.
Evet.
Ben şanslı olduğumu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Biraz daha erkek ligine e, tekrar gelecek olursak, e, seyirci sayısı anlamından ya da ilgi anlamında e, yeterli ilgi var mı sizce? Seyirci sayısından siz memnun musunuz?
E, Bence yeterli ilgi olduğunu düşünmüyorum. Hani neden neden böyle? Sonuçta voleybol e, bayan sporu, kadın sporu. Hani şimdi e, bayan basketbolu nasıl izlenmiyorsa erkek voleybolu da izlen o yüzden izlenmiyor diye düşünüyorum. Sonuçta görsel olarak e, bayan da hani onlarda daha çok rally oluyor. Erkekler biraz güce dayalı olduğu için seyir zevki belki çok olmuyor olabilir ama tabii ki de hani erkekler ligimize de seyirci gelmesini istiyoruz. Hani bazen boş salonlara oynuyoruz. Hani seyirci geldiği zaman mutlu oluyoruz açıkçası. Bu konuda Ziraat Bankası iyi. Ee, Burada çok iyi organizasyonlar yapıyorlar. Hani bayağı bir taraftar e, topluluğu var sağ olsunlar. Hani her zaman bizi destekliyorlar, her zaman arkamızdalar. Bu bize bir artı açıkçası.
Evet, e, bu anlamda yapılabilecek şeyleri merak ediyordum ben aslında ama zannediyorum Ziraat Bankası bu anlamda e, çalışıyor zaten seyirci çekme konusunda.
Kesinlikle. Diğer kulüplerimiz de çalışıyor. Halk Bankası da çalışıyor. Spor'da da çalışıyor. Herkes hani voleybolun daha çok, erkek voleybolun özellikle daha çok gündeme gelmesi için ellerinden gelen her şeyleri yapıyorlar. İşte okullardan öğrenciler geliyor, e, bankadan çalışanlar geliyor. Hani bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. En azından çabalıyorlar yani.
Evet, kesinlikle bunlar da çok değerli şeyler. Umuyoruz zamanla e, voleybola olan, erkek voleyboluna olan ilgi e, giderek artar diyelim. E, biraz evlilikten bahsetmek istiyorum ben. Daha önce konuştuğum evli sporcularla hep e, hayatım düzene girdi, işte öğün atlamıyorum artık gibi şeyler söylediler. E, sizin evlilik sonrası spor hayatınız nasıl etkilendi?
Yani tabii ki de olumlu etkilendi. Sonuçta hani evde eşiniz var, mutlusunuz, yanınızda sürekli. Hani ne bileyim, hani öğünü atlamıyorum falan demeyeceğim. <laughs> Yani sonuç olarak o yemeği yemek zorundasınız yani. Antrenman yapıyorsunuz. Ama dediğim gibi eşimin olması beni mutlu ediyor. Sonuçta yanımda bir destekçi var. Üzüldüğüm zaman, mutlu olduğum zaman her şeyimi onunla paylaşıyorum. Yalnız olsam daha farklı olurdu. Yani mutsuz olduğum zamanlarda belki kendi kendimi idare edemeyebilirdim. Ama şimdi yanımda biri olduğu için, yani eşim olduğu için çok mutluyum. Ya zaman onunla güzel geçiyor açıkçası.
Peki bir de eşiniz de, e, voleybolla ilgilenmiş birisi olarak eminim, e, bunun da çok büyük avantajlarını yaşamışsınızdır.
Kesinlikle. Eşim de voleybolcu. Hala oynuyor zaten. Geçen sene oynuyordu. Hani e, açıkçası birbirimizi anlıyoruz. Yani ikimiz de aynı spor sporun içinde olduğumuz için, işimiz bu olduğu için hani birbirimizi anlayabiliyoruz. Belki normal bir insan olsaydı hani bu kadar iyi anlaşamayabilirdik. Çünkü sabah akşam antrenmana gidiyorum, yorgun oluyorum, bazen erken uyuyorum. Hani bunu olumlu şey e, olumlu karşılayabiliyor.
Evet.
Kendisi de voleybolcu, kendisi de e, bunları biliyor. Kendisi de aynı programları uyguluyor. O yüzden mutluyum açıkçası.
Peki, e, maçlardan önce kendinizi motive etmek için yaptığınız, e, farklı şeyler var mı?
Nasıl? Sesiniz biraz şey geliyor da anlamadım soruyu.
Maçlardan önce kendinizi motive ettiğiniz özel şeyler var mı?
Ha, e, şöyle yani aslında çok öyle motive edici bir şeyler yapmıyorum. Sadece maçın önemini e, kendi kendime, kendi içimde e, söylüyorum yani önemli maç olduğunu. Hani o sahaya çıktığım zaman her şeyi dışarıda bırakmak istiyorum. Sadece maça odaklanmak istiyorum. Onun haricinde yaptığım hiçbir şey yok.
Peki, e, dünyada ve Türkiye'de kendi mevkiinizden çok beğendiğiniz oyuncular var mı?
Yani kendi mevkimden tabii ki de Türkiye'de beğendiğim oyuncular var. Yani e, Türk smaçör olarak Burutay var, Burak var, Gökhan var, Yiğit var. Yani açıkçası hepsini beğeniyorum. Çünkü aynı mevkideyiz. Aynı kulvarda yarışıyoruz. Aynı ligde oynuyoruz. Yani e, yabancı olarak da Leon'u beğeniyorum. Kübalı. Osmani'yi beğeniyorum. Halkbank'ta oynamıştı. Ya bunlar.
E, peki voleybolun, e, içerisinde olanlara ya da bir şekilde başlamak isteyenlere verebileceğiniz tavsiyeler var mı? Ki sizin tavsiyeleriniz, e, biraz daha farklı olur diye tahmin ediyorum. Çünkü siz biraz da geç başlamış bir sporcusunuz aslında.
İlk önce onlara söylemek istediğim şey, başlayabildiğiniz kadar erken başlayın voleybola. Çünkü e, erken başlamak çok önemli. Hani voleybol aslında yani benim için altyapı. Hani altyapınız iyiyse bir şekilde e, yukarıya doğru gidebiliyorsunuz yani. E, o yüzden erken başlayıp altyapıyı özellikle teknik e, konuda bunu çok iyi almanız gerekiyor. Ben alamadım ama e, şu anda hala almaya çalışıyorum ve e, bunu kapatmaya çalışıyorum bu açığı.
O yüzden dediğim gibi yani bu, bu spora yönlenmeniz önemli. Voleybol elit bir spor. Ee, gerçekten yani bağımlılık gibi bir şey. Buna girdiğiniz zaman bırakamıyorsunuz. Ben de öyle. Ee, voleybola başladıktan sonra çok sevmeye başladım. Hani bunun işim olması gerektiğini düşündüm. Bu benim işim e, demem gerektiğini düşündüm. Çalıştım, çabaladım. Onlar da çok çalışsın. Eğer gerçekten voleybolu seviyorlarsa ve çok çalışıyorlarsa elbette bir yere, bir yerlere geleceklerdir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum bu tavsiyeleriniz için ve bugün konuğumuz olduğunuz için. Ee, umuyorum e, da bu süreç sonrasında yüz yüze görüşme imkanı da buluruz. E, spor hayatınızın başarılarını da, başarılarının devamını diliyorum.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese selamlar.
Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan Tandem'in on beş kuşağında bugün Ziraat Bankası Erkek Voleybol takımından Halil İbrahim Yücel'le beraberdik. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
Ba-da-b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 a-da.
Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da, ba-ba-da-ba-da-ba-da, ba-da-ba-da-ba-da.